Merhaba sevgili öğrenciler. <clears throat> Bugünkü dersimizin konusu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aile hayatı. <clears throat> Şimdi burada neleri görmüş olacağız? Hz. Muhammed'in evliliği ve çocukları, bir eş olarak Hz. Muhammed ve bir baba olarak Peygamber Efendimizin hayatını görmüş olacağız kısaca. Şimdi Hz. Muhammed'in hayatı, evliliği ve çocukları hakkında genel bir bilgilendirme yapalım. 20 Nisan 571 tarihinde Peygamber Efendimiz Mekke'de dünyaya gelmiştir diyoruz. Hicri olarak da Rebiül Evvel ayının 12. gecesi dünyaya gelmiştir. Şimdi hicri olarak ne demek ilk başta? Buna bir ufak bir değinme yapalım. Hicri demek ay takvimine göre ayların hesaplanması demek. Buna göre de Rebiül Evvel ayının 12. gecesi dünyaya gelmiştir diyoruz. Annesi Amine, ama burada bilmemiz gereken bir şey var. <clears throat> Peygamber Efendimiz 6 yaşındayken annesini kaybetmiştir. Yani öksüz kalmıştır. Zaten yine bilmemiz gereken bir şey, babası Abdullah'ı ne zaman kaybetmişti? Daha Peygamber Efendimiz doğmadan 3 ay önce de babasını kaybetmişti. Yani zaten Peygamber Efendimiz yetim bir çocuktu. Annesini de 6 yaşında kaybedince öksüz bir çocuk olarak kaldı. Tabii ki yalnız mı kaldı? Hayır. Peygamber Efendimizin bakımını annesi vefat ettikten sonra dedesi Abdülmuttalip ne yapmıştır? Üstlenmiştir diyebiliriz. Ama yine 8 yaşında da dedesini kaybetmiş ve Peygamber Efendimiz evleninceye kadar amcası Ebu Talib'in yanında kalmıştır diyoruz. Şimdi burada <clears throat> bir de bilmemiz gereken yine bir şey var. Peygamber Efendimizin süt annesi vardır. Peygamber Efendimizin süt annesinin adı da Halime'dir. Arap toplumunda özellikle Mekke'de çocuklar küçük yaşlarda, işte Mekke sıcak bir ortam olduğu için ve sıcakta annelerin sütü gelmediği ve farklı hastalıklar olması sebebiyle küçük yaşlarda daha süt anneye verilirdi. Peygamber Efendimiz de 4 yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır diyoruz. Peki Hazreti Hatice ile evliliği nasıl olmuştur? Ne dedik? Peygamber Efendimiz artık 8 yaşından evleninceye yaşa kadar amcası Ebu Talib'in yanında kaldı dedik. Tabii ki Peygamber Efendimiz 25 yaşına kadar onun yanında kalmıştır.
Bu sürede Peygamber Efendimiz amcasıyla birlikte Şam ve Yemen'e ticaret kervanlarıyla birlikte gidiyordu. Amcasının ticaret kervanlarını peşinde gidiyordu. Araplar Peygamber Efendimiz'e El Emin lakabını takmışlardı. Neden El Emin demişlerdi ona? Güvenilir olduğu için, hayatında hiç yalan söylemediği için El Emin lakabını takmışlardı. Şimdi 24 yaşındayken burada Peygamber Efendimiz bir gün Hazreti Hatice'nin ticaret kervanlarının başında gitmiştir. Neden? Çünkü toplumunda güvenilir olarak bilindiği için Hazreti Hatice de ticaret kervanlarının başında onu göndermek istemiştir. Ve yardımcısı da, Hazreti Hatice'nin yardımcısı da Meysere de Peygamber Efendimiz'e yardım etmek için gitmiştir. Tabii ki Peygamber Efendimiz'e Meysere yardım ederken özellikle Hazreti Hatice'ye onun çok güzel ahlaklı olduğunu, ticarette iyi bir zekasının olduğunu ve güvenilir olduğunu, hiç hile yapmadığını, bu güzel ahlaka dair <clears throat> söylemlerini Hazreti Hatice'ye iletmiştir. Hazreti Hatice de onun bu şekilde temiz, ahlaklı ve güvenilir olduğu hoşuna gitmiştir diyoruz. Ve Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'e evlilik teklifi yapmıştır diyoruz. Şimdi Hazreti Hatice daha öncesinden iki defa evlenmiş dul bir kadındı. Bakın. Ve aynı zamanda Hazreti Hatice kaç yaşındaydı? 40 yaşındaydı bu evlenme teklifi ettiğinde. Çok hanımefendi bir kadındı. Temiz ve ahlaklı olduğundan dolayı onun adı Tahire lakabıyla da biliniyordu. Namuslu ve iffetli anlamına, temiz anlamına gelen Tahire lakabını da Araplar vermişti diyoruz. Şimdi burada şöyle bir görüntü var çocuklar. Bu ne? Peygamberimizin ticaret için gittiği Busra şehridir. Suriye şehrinden bir görünüm var. Ticaret kervanlarıyla gidiyordu. Şimdi ne dedik? Hazreti Hatice Peygamberimize ahlakından dolayı, bu kısım çok önemlidir, evlenme teklifi etti. Peygamberimiz kabul etti mi hemen bu evlenme teklifini? Hayır, hemen kabul etmedi. Ne yapıyor? Yanında yaşadığı amcası Ebu Talib'e hemen danışıyor. Ve onun dışında da yine aile büyüklerine soruyor, danışıyor. İstişare ediyor onlarla.
Ve istişare edip danıştıktan sonra Hazreti Hatice'nin iyi, temiz, iffetli, namuslu bir kadın olduğunu onayladıktan sonra yakın akrabaları Peygamber Efendimiz ne yapmış oluyor? Bu evlilik teklifini kabul etmiş oluyor. Ve kendisi 25 yaşındayken ne demiştik? Hazreti Hatice, şuraya bir parantez açalım. 40 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlendi diyoruz. Evlilik Hazreti Hatice vefat edene kadar devam etmiştir. Yani 25 yıl sürmüştür evlilikleri. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evliyken başka hiç kimseyle evlenmemiş. Onun vefatından sonra böyle çeşitli evlilikler yapmıştır. 6 çocuğu dünyaya gelmiş Hazreti Hatice'den diyoruz. Şimdi bu çocuklarına baktığımızda Peygamber Efendimizin ilk başta Kasım oluyor çocuklar. Sıralamaya dikkat edelim. Sonra Abdullah oğlu, ama şöyle bir bilgi verelim. Abdullah ve Kasım daha küçük yaşta bebekken vefat ediyorlar. Daha yaşamıyorlar. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma adında da 4 tane kızı vardır Peygamber Efendimizin. Zeynep kızından olma torunu Ümame'dir. Kız çocuğudur Ümame. Ama Ümame de çok fazla yaşamamış ve küçük yaşlarda vefat etmiştir. Yine Hazreti Fatma'dan torunları vardır. Hazreti Hasan ve Hüseyin. Bunun dışında yine Fatma validemizin de 3 tane daha çocuğu olmuştur ama onlar da küçük yaşta vefat etmiştir diyoruz. Hazreti Hasan ve Hüseyin şu noktada çok önemlidir. Peygamber Efendimizin soyu Hazreti Hasan ve Hüseyin'den günümüze kadar gelmiştir diyoruz. Şimdi burada bir not var. Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin vefatından sonra ne demiştik? Çeşitli evlilikler yaptığını söylemiştik Peygamber Efendimizin. Yine Mariye isminde bir eşi var ve İbrahim adında da çocuğu olmuştur ondan. Ama yine İbrahim de küçük yaşta vefat etmiştir diyoruz. Şimdi burada böyle genel hani durumu görmek için notlar var çocuklar. Bakıyoruz, Araplar insanları ilk doğan çocuğunun ama erkek çocukların künyesiyle künyelerlerdi. Yani Peygamber Efendimizin künyesi Ebul Kasım'dı. Bu ne demektir? Ebul Kasım, Kasım'ın babası demek. Peygamber Efendimiz'e bu şekilde seslenmişlerdir diyoruz.
Sonra Hazreti Hatice'nin Peygamberimize evlilik teklif etmesindeki en önemli rolü anlatmıştık. Tekrar vurguluyoruz. Güvenilir ve güzel ahlaklı olması diye söylemiş oluyoruz. Yine Hazreti Hatice ile evliliği ne demiştik? Bunu da söylemiştik. Kısaca Hazreti Hatice vefat edinceye kadar sürmüştür demiştik. Hazreti Hatice'nin lakabı Tahire'dir dedik. Temiz kadın anlamına geliyordu. Ebu Talip Peygamber Efendimizin amcasıdır. Bakın onun yanında yaşamıştır. Bu kavramları bilelim çünkü sorularda çıkıyor çocuklar. Meysere Hazreti Hatice'nin yardımcısıdır. Meysere şurada gördüğünüz üzere. Peygamberimizin soyu kızı Fatma ve damadı da Hazreti Ali'den, torunları ne dedik? Hazreti Hasan ve Hüseyin'den günümüze kadar gelmiştir diyoruz. Şimdi bir eş olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıldı? Bakıyoruz, Peygamberimiz insanların evlenmesini ve bir aile kurmasını istemiştir. Kendisi de tekrar ettiğimiz gibi 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Hazreti Hatice'ye karşı her zaman sevgi dolu olan Peygamberimiz insanların aileleriyle ilgilenmelerini tavsiye etmiş ve özellikle şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız ailesi için en hayırlı olandır. Bana gelince ben de diyor aileme karşı sizin içerisinizde en hayırlı olanınızım ifadesini kullanmıştır Peygamberimiz. Yine Peygamberimiz eşi Hazreti Hatice'yi çok sevdiğini söylemiş ve her fırsatta da bunu dile getirmiştir. Ve şu şekilde ifade etmiş onun için. İmran kızı Meryem nasıl diyor kadınların en iyisi ise Hazreti Hatice de kendi zamanının kadınlarının en iyisidir diye Hazreti Hatice'ye övgüler söylüyordu diyebiliriz. Şimdi bakıyoruz Hazreti Ayşe yine Peygamber Efendimizin hanımlarından bir tanesi. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra evlendiği bir hanımı. Peygamberimizin Hazreti Hatice'ye olan sevgisini kıskandığında Hazreti Ayşe şöyle diyor. Hazreti Hatice'yi kıskandığım kadar Peygamberimizin hanımlarından hiçbirini kıskanmadım. Halbuki ben kendisini görmemiştim diyor. Daha kendisini de görmemiş Hazreti Hatice'yi. Ama peygamber onu sıkça anardı. Yani vefat ettikten sonra da Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'yi sürekli anardı diyor. Hatta diyor bazen koyun kesip parçalarını ayırıp Hazreti Hatice'nin samimi dostları olan kadınları onları gönderirdi. Hazreti Hatice'ye olan sevgisinden.
Bazen de ben kendisinde sanki dünyada Hatice'den başka kadın yok demişimdir. O da bana demiştir ki benim ondan çocuklarım var buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Allah Resulü ev işlerinde de eşlerine yardımcı olan bir eşti. Peygamberimizin evde nasıl olduğunu soran sahabeye Hazreti Ayşe şöyle cevap verirdi bakın. O kendi işini kendi görmekten hoşlanırdı. Yani emir buyurmazdı diyor. Arkadaşlarının bütün işini yapmaya hazır olduğu halde bakın istemezdi. Evdeyken elbiselerini kendisi yamar, bakın çok önemli. Evini süpürür, keçileri sağar, develeri bağlar, yemlerini verirdi. Ayrıca ayakkabılarını ve delik su kırbalarını tamir ederdi. Hizmetçilere de yardım ederek onlarla birlikte hamur yoğururdu diyor. Bakın bir özelliği de hamur yoğururdu. Çarşıdan yiyeceğini kendisi taşır. Birisi ey Allah'ın Resulü izin ver ben taşıyayım dediğinde her mümin taşıyabiliyorlarsa kendi yükünü kendisi taşısın derdi bakın. Yani Peygamber Efendimiz hiç kimseye yük olmadan, hanımlarına bile yük olmadan kendi hayatını kendisi ne yapardı? Devam ettirmeye çalışırdı diyoruz. Şimdi buradan bakıyoruz Peygamber Efendimiz nasıl bir eşti diye baktığımızda İlk başta istişare kavramı önümüze çıkmış. Neden? Çünkü istişare geçen anlattık iki slayt öncesinde istişare etmişti dedik evlenmeden önce. İstişare danışarak fikir alışverişinde bulunmak diyebiliriz. Şimdi eşleriyle şakalaşmış, oyun oynamıştır. Eşlerine karşı saygılı ve nezaketlidir. Yine dost arkadaş olmuş onlarla, ev işlerinde yardımcı olmuştur. Kötülüklerden sakındırmış, iyi davranmış eşlerine ve eşlerinin birbiri üzerinde hakkı olduğunu savunmuştur diyoruz, söylemiştir. Şimdi istişare, bir kısaca böyle örnekleri vermiş olacağız çocuklar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyi aldıktan hemen sonra eve gelmiş bakın. Başından geçenleri, hani o Allah'ın ilk vahyi oku var ya, onu Hazreti Hatice'ye anlatmış bakın. Bu şekilde ondan fikir almak istemiş. Ve eşinin görüşüne de başvurmuştur. Eşi Hazreti Hatice de amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e sormasını söylemiştir diyoruz.
Eşlerine saygılı ve nezaketliydi. Bakın bir gün Peygamber Efendimiz gece namaza kalktığında eşi Hazreti Ayşe'yi hiç rahatsız etmek istemezdi. Sessizce hareket ederdi. Hanımı Ayşe uykusundan uyanmasın diye onlara karşı saygılı ve nezaketliydi diyoruz. Sonra ne diyor eşleriyle ilgili? Diyor ki dikkat edin diyor. Bakın sizin hanımlarınızın üzerinde hakkı olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakkı vardır diyor. Bu şekilde ne yapmış oluyor? Kadının erkek üzerinde, erkeğin kadın üzerinde hakkı olduğunu vurgulamış oluyor Peygamberimiz. Yine Peygamberimiz vefalıdır. Bunu nerede görüyoruz? Bakın Hazreti Hatice vefat ettikten sonra onun akrabalarını ziyaret ederek ihtiyacı olanlara da yardım edermiş. Yani sevdiği kişi vefat etse bile onun sevdiklerine yardım ederek vefasını gösterirdi diyoruz. Yine şakalaşır ve oyun oynardı diyoruz hanımlarıyla. Bir gün Hazreti Ayşe ile koşu yarışı yapmışlardı. Yarışı Hazreti Ayşe kazanmış hanımı. Sonra aradan birkaç yıl geçtikten sonra tekrar koşu yarışına girişmişler. Bu sefer Peygamberimiz kazanmıştır. Ve gülümseyerek Ayşe validemize şöyle demiştir. Şimdi ödeştik demiştir. Ve bu şekilde Peygamber Efendimiz hanımlarıyla şakalaşır ve oyunlarda oynardı diyoruz. Eşlerini korurdu. Bir gün Hazreti Ayşe validemiz bakın devenin üzerinde giderken deve hızla koşmaya başlıyor ve Peygamber Efendimiz çok korkuyor. Onun işte yere düşmesinden korkuyor ve etrafındakilere sesleniyor. Hazreti Ayşe'ye bir zarar gelmesin diye etrafındakilerden yardım istiyor diyoruz. Bu şekilde eşlerini de korumuş oluyor. Şimdi bir baba olarak Hazreti Muhammed nasıldır? Peygamber Efendimizin evliliği ve işte eşleriyle olan durumunu geçirdik. Şimdi bakıyoruz bir baba olarak Hazreti Muhammed nasıldır? Şimdi bakalım, çocuklarını çok sever, onlar arasında kesinlikle ayrım yapmazdı. Bakın Peygamber Efendimizin 3 tane erkek çocuğu vardır, söylemiştik. Kasım ve Abdullah Hazreti Hatice'dendi. İbrahim de Hazreti Mariye'dendi. Kasım ve Abdullah Hazreti Hatice'den dünyaya geldi, söyledik. Ancak onlar bebek yaşlarda vefat etmişlerdi ve vefatlarında çok üzülmüştü Peygamberimiz.
Allah Resulü oğlu İbrahim'i çok severdi bakın. Hz. Muhammed İbrahim'i görmek için her gün şehrin en uzak yerinden nereye giderdi? Onun süt annesinin evine gider ve oğlunu ziyaret eder, onu severdi. Oğlu İbrahim 2 yaşına geldiğinde vefat etmişti. Oğlunun üzüntüsünü çok derin bir şekilde yaşamış ve üzüntüsünü ne yapmıştı? Paylaşmıştı. Gözyaşını tutamamış ve ağlamıştı diyoruz. Kızlarına çok değer verir ve onları da severdi. Bakın özellikle neden bunu vurguluyoruz? Çünkü cahiliye döneminde Arap toplumunda kız çocuklarına hiç değer verilmiyordu. Kız çocukları diri diri toprağa gömüldüğü bir dönemde kız çocuklarını bile sevmesi aslında neyi gösteriyor? Bize Peygamber Efendimizin erkek ve kız çocuklarına karşı eşit olduğunu, çok değer verdiğini göstermiş oluyor diyoruz. Peygamberimizin kızları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Kızı Zeynep hasta olduğu zaman onun başında beklemiştir. Bakın. Ve vefat ettiği zaman da çok büyük üzüntü duymuştur. Kendi örtüsünü kızına kefen yapmıştır çocuklar. Bakın hani bu kadar çok Peygamber Efendimiz çocuklarını severdi. Yine kızı Fatma'yı da çok sevmiş bakın. Bir sefere çıkacağı zaman en sonunda ona uğrar. Dönüşte de muhakkak Hazreti Fatma'yı ziyaret edermiş Peygamber Efendimiz. Yine Hazreti Fatıma babasını ziyarete geldiğinde Peygamberimiz kızını karşılamak için bakın normalde bizde büyükler geldiğinde küçükler ayağa kalkar ama Peygamber Efendimiz kızını karşılamak için ayağa kalkar, onun alnından öper bakın ve onu kendi yerine oturturmuş. Bu kadar çok değer veriyor kız çocuklarına. Yine Rukiye ve Ümmü Gülsüm bakın burada önemli. Ebu Leheb'in iki çocuğuyla evliydi ama Ebu Leheb Peygamber Efendimiz hani peygamberliğini ilan ettikten sonra Peygamber Efendimiz'i sevmeyen, inanmayan kişiydi Ebu Leheb. Bu yüzden de ne yapmıştır? Oğullarına kızları boşamasını istemiştir Peygamber Efendimizin kızlarına. Bu durumu kızları Peygamberimiz çok üzülmüş ama kızlarını da teselli etmiştir diyoruz. Yine Allah Resulü evlendikten sonra da kızlarını ihmal etmemiş, sık sık evlerini ziyaret etmiş, bir isteklerinin olup olmadığını sormuştur. Bakın hatta bir sabah Fatma'nın evine gitmiş, onları bazen sabah namazına bile kaldırmıştır diyoruz. Onları evlendireceği zaman onların görüşlerini almıştır. Hani bu şekilde bir baba olmuştur diyoruz Peygamber Efendimiz için.
Çocuklarına isim koymuş, onları en güzel şekilde büyütmüştü. Doğduklarında şöyle bir adet vardı Peygamber Efendimizin. Çocukların saçlarını tıraş ettirmiş ve ağırlığınca da gümüşü sadaka olarak vermiştir Peygamber Efendimiz diyoruz. Yine yeni doğan çocukları için, her çocuğu için kurban kesmiştir bakın. Bu kurbana da akika kurbanı diyoruz. Çocuklarını güzel ahlak üzere yetiştirmiş. Hatta Peygamber Efendimiz şöyle söylemiş. Diyor ki bir babanın evlatlarına bırakacağı en güzel miras ahlakın güzelliğidir buyurmuştur çocuklar. O yüzden güzel ahlaka da çok önem vermiştir yine Peygamberimiz. Yine Peygamberimiz çocuklarını bakın kucağına alır ve öperdi. Neden bunu hani özellikle vurguluyoruz? Belki günümüzde çok normal hani bir babanın çocuğunu kucağına alıp öpmesi. Ama bakın o dönemde hani insanların böyle vahşice davrandığı bir dönemde, neden? İnsanlar hani pazarlarda köle olarak satıldığı bir dönemde, kız çocuklarına değer verilmeyen, hani daha çok böyle imkanın, gücü olanın hani ön plana çıktığı bir dönemde. O yüzden hani bu şekilde bir merhamet ortamı yoktu bakın o dönemde. O yüzden de özellikle bunu vurgulamış oluyoruz. Çocukların kokusunu cennet kokusu olduğunu söylerdi bakın. Hazreti Fatma evlendikten sonra onu ziyaret etmiş ve Peygamberimize bir şeyler söylemiştir Peygamber Efendimiz kızına. Ve bakın Peygamber Efendimiz kızına bir şeyler söyleyince Peygamber Efendimiz kızı çok üzülmüş Fatma, oturmuş ağlamıştır. Sonra yine kulağına bir şeyler fısıldamış, sonra da kızı gülmüştür. Bunu soranlara şu şekilde ifade etmiştir. Demiştir ki babası vefat ettikten sonra, Peygamberimiz vefat ettikten sonra şu şekilde söylemiştir. Demiştir ki babam demiştir bana bir şey söyledi, ağladım. Çünkü vefat edeceği günün yaklaştığını söylediğinde ben demiştir ağladım. Ama daha sonra da güldüm. Çünkü ona en yakın kavuşacak olan kişi de benmişim demiştir. Ve Hazreti Fatma bu yüzden de babasına kavuşacağı için de çok mutlu olmuştur diyoruz.